Rusya'da Tataristan Özerk Cumhuriyeti'nde Gemont firmasının E P altı yüz etilen tesisi projesinde çalışan ve işle ilişkilerinin kesilmiş olmasına rağmen ülkelerine dönemeyen işçilerin bir kısmı haklarını alarak Türkiye'ye gelirken bir kısmı ise hem Rusya'da hem de Türkiye'de Gemont firması tarafından mağdur edilmeye devam ediyor. Haziran ayında şantiye bittiği halde ücretlerini alamayan işçiler şantiyede mahsur kalmış, ardından patronların ensesindeyiz dayanışma ağıyla birlikte komite kurarak eylem yapan işçilerin büyük bir kısmı ülkeye dönmüştü. Haklarını alamayan işçiler Kocaeli Gemont Endüstri Tesislerinde bir basın açıklaması yaptı. Açıklama öncesinde ise tesisin önünde çok sayıda polisin olduğu görüldü.
İlk dört ay beş ay maaş almadık. Orada rezil olduk, mağdur olduk. Burada dört beş ay geldik, beş maaşımız içeride alamıyoruz. Nasıl alacağız? Devletimizin polisini bu kadar işgal etmek yerine bize paramızı bu malın, mülkün, servetin içinde verseler daha iyi olmaz mıydı?
sol T V'ye konuşan yedi aydır kalite departmanında mühendis olarak çalıştığını belirten Serdar isimli çalışan Türkiye'ye döndükten sonra muhatap bulamadıklarını aktardı.
Siz uçağa binin, paranız yatacak dediler. Ben de buna inandım, geldim. altı Temmuz'dan beri bekliyorum. Herhangi bir, bir ödeme yapılmadı, herhangi bir muhatap bulamadım. Patronlar bu şekilde işçilerin, çalışanların haklarını ödemiyorlar.
Gemont'ta iş güvenliği şefi olarak çalışan Erdem Kınalı da tüm işçiler haklarını alana kadar mücadele edeceklerini söyledi.
Bize hala para vermediler. Benim şu anda dört buçuk beş aya yakın bir alacağım bir para var. E, o parayı almadan geldim. E, oradaki e, müdürlerin, şeflerin, işte Sadık Bey'in sözüne güvenerek buraya geldim. Ben İskenderunluyum. Buradan İskenderun'dan geliyorum. E, yaklaşık bin kilometre yoldan geliyorum yani. E, şu an hala hakkımızı arıyoruz. E, al-, alana kadar da işte nereye gidilecekse gideceğiz. Mahkemeye de vereceğiz. Diğer projelerine de gideceğiz. E, hakkımızı aramaya devam edeceğiz. E, bir emek harcıyorum ben bu işe. E, emeğimin hakkını alana kadar ne gerekiyorsa yapacağım. Yani bir sürü projeleri var Türkiye'de. E, İzmir, İzmit'te var. Adana'da var. Bursa'da var. E, merkez ofisleri var. Bütün, e, her yerde örgütlenip, e, paramızı alana kadar direneceğiz.
Gemont'un patronu Sadık Akman tarafından bugün uçağa binmeden haklarını alacaklarına dair söz verilen işçilerse Kazan Havalimanı'nda paraları yatmadığı için uçağa binmeme eylemi yaptı. Patronların ensesindeyiz ağı avukatlarıyla birlikte hukuki süreci de başlatacaklarını söyleyen işçilerin talepleri, Gemont firmasında çalışan ve hakları gasp edilen tüm işçilerin alacakları bir an önce verilmesi ve Rusya'da mahsur kalan işçilerin en kısa sürede hakları verilerek Türkiye'ye dönmelerinin sağlanması olarak sıralandı.
Biz patronların ensesindeyiz ağı olarak buradan duyuruyoruz. Gemont'un patronu Sadık Akman. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Buradaki her bir işçinin hakkı verilenerek senin ensendeyiz. Ve Sadık Akman'a bakıp güç alan, ellerini ovuşturan diğer patronlar da buradan duysun. Kavgaysa kavga. Fabrika fabrika karşınıza dikileceğiz. Bu ülkeyi size bırakmayacağız.